Son yıllarda birçok insan oyuncuların ve şarkıcıların hayatlarını büyük bir ilgiyle takip eder hale geldi. Onlara her konuda özenir oldular ama çoğu bu kişilerin bazıları ya cehaletle ya da bilerek Allah'a ve İslam dinine meydan okuduğunu fark etmiyor bile. İşte onlardan bazıları. Başlamadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. 1 numara Ragheb Alama. Arap şarkı yarışmasının bir bölümünde jüri üyesiyken Fayruz isimli sanatçıdan bahsedilirken öyle bir cümle kurdu ki bu doğrudan Allah'ın kudretine meydan okumaktı. Fayruz'a olan hayranlığını dile getirirken şöyle dedi: Allah bile onun gibisini bir daha yaratamaz. Bu Allah'a karşı en çirkin meydan okumalardan biridir. 2 numara Nancy Ajram. Bir televizyon röportajında ona "Kıyamet gününde Allah sana ne der diye düşünüyorsun?" diye soruldu. Verdiği cevap şok ediciydi. "Muhtemelen bana buyur yarım diyecek" dedi. Bu kendi şarkısına yaptığı göndermeydi ama mizahtan çok edepsizlik içeriyordu. Sunucu ve izleyiciler şaşkına döndü. Başka bir röportajında ise İslam'daki miras paylaşımı sisteminden rahatsız olduğunu dile getirdi. Erkeğe iki, kadına bir pay verilmesi adaletsiz dedi. Bu sözleriyle Allah'ın hükmüne açıkça karşı çıktı. 3 numara Elissa, Lübnanlı şarkıcı, bir Mısırlı sunucuyla yaptığı röportajda İslam hakkında konuştu. Keşke konuşmasaydı. Şöyle dedi: İslam'da bazı hocaları dinliyorum. Mesela Şeyh Şaravi ve Ali bin Ebi Talib'i. Ardından Nizar Kabbani'yi de dinliyorum dedi. Nizar Kabbani erotik şiirleriyle tanınan bir şair. Bir insan nasıl olur da bir din alimiyle erotik şiirler yazan bir adamı aynı düzleme koyar? 4 numara Fifi Abdu, Mısırlı dansöz. Bir röportajda dans etmeyi seviyorum, asla pişman değilim. Allah'ın huzuruna çıktığımda ona doğu dansını sevdiğimi söyleyeceğim dedi. Başka bir yayında yeni yıla girerken selfie çekilecek bir kişiyi seçsen kim olurdu sorusuna şöyle cevap verdi. Allah'ı seçerdim. Karşısına geçip Rabbim ne istiyorsan ver derdim. Bu dinle alay eden açıkça edepsiz bir cevap. 5 numara Maya Diab. Hristiyan Lübnanlı şarkıcı bir röportajda Kur'an'dan bir ayeti alıntılamaya çalıştı ama beceremedi. Sunucu ona yardımcı olmak isterken bir ayet olmayan Allah'ım gülünecek duruma düşürme sözünü ayetmiş gibi söyledi. Oysa bu sadece halk arasında kullanılan bir deyimdir. 6 numara Yousra, Mısırlı oyuncu, bir programda sunucunun taifecilik hakkında ne düşünüyorsunuz sorusuna şöyle yanıt verdi. Amr bin As, Allah'ın salih kullarındandır, cenneti müjdelenen 4 kişiden biridir. Ancak bu açık bir hata çünkü cennetle müjdelenenler 10 kişidir ve Amr bin As bu listede yoktur. Her Müslüman bunu bilir. Yosra, dini açıkça yanlış ifade etti.
7 numara Suzan Najm Aldin bir röportajda annesi hakkında konuşurken şöyle dedi: "Annem Allah'ın yeryüzündeki halidir. Bu açıkça Allah'a şirk koşmaktır. Annemiz ne kadar değerli olursa olsun Allah'la kıyaslamak büyük sapkınlıktır." 8 numara Somaya El Haşab bir televizyon programında oyunculuk hakkında konuşurken sözlerine Kur'an'dan bir ayetle başlamak istedi. Ancak onlar tuzak kurar, Allah da tuzak kurar. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır ayetini yanlış bağlamda kullandı ve cümleyi bile doğru söyleyemedi. Ayeti anlamadan yanlış şekilde dile getirdiği çok açık. 9 numara Hayfa Vehbe bir TV röportajında kendisine çantanızdan hiç ayırmadığınız bir şey var mı diye sorulduğunda şu cevabı verdi: Kurani Kerim. Bu cevabı verirken ciddi değildi ve dinle dalga geçiyor gibi davrandı. İslam'ı ve Kur'an'ı bir imaj süsü gibi göstermeye çalıştı.